House mezarcı abi. Royal Passat abi. Mezarcı abi hayranım abi. Mezarcı abi hayranım abi. Abi Royal Passat abi.
Bu araba deseni nedir ya?
Cebimde yokken derdinden el alem saçıyor keyfinden. Ben yine gariban ben yok.
Ne demek gariban lan?
Geziyorum her gün başka bir barda, bir sarışın esmer veya bir kumral, yaşıyorum hayatı çok.
Fucking with 'em, I got nothing to do. Running through these checks like the ones on my shoe, so don't get geeked up. I get geeked up.
Al bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam.
Veremem. Verirsem şerefsizim. Veremem. Pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım.
Evet, bizim devrimiz kardeş. Memleketin her yerinde adımız yazacak.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım sözümü.
You say you love me.
I call you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Malakka brother.
Karşıma alıyorum. Tamam. Aa, niye? Orospu çocuğu.
Konuşuyormuşum. Saçmalığa bakar mısın? Sen ne düşünüyorsun kanka? Kekini yesene.
Mizansen yeri gelir, veririm sigaramdan yeri gelir. Azılı bir feministim yeri gelir, en kızıl komünistim yeri gelir. Layık bir Atatürkçü, kusura bakma seni de lafa tuttum.
Todo el mundo está en su viajillo en la disco fincao. Y la madre que no diga que yo aquí le he montao. Raca, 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 raca. Todo el mundo está en su viajillo en la disco fincao. Y la madre que no diga que yo aquí le he montao. Raca, ca, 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 raca, ca, ca, ca.
Çaldılar çocukluğumu habersiz.
Kaç büyük devirdi dünya, kaç acı içinde, kaç dert, kaçıncı.
Ben bu akşam dışarı çıkıyorum, haberin olsun. Bu ilişkinin patronu kimmiş göreceksin, gönder.
Gitsin be. Cimri şişman bencil pislik seni. Verme tamam. Cimri şişman bencil pislik. Paylaşımcılıksızlık. Bencil. Bencil.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu ateşli bug'ı nasıl yapıldığını göstereceğim. Ayarlardan hızlı ögeleri kapatıyoruz. Sonrasında molotof ve sis yapıp hızlı bir şekilde alt üst yapıyoruz. Oyunda sürekli boğuluyor benim arkamda. Görürseniz bilin ki benim. İzlediğiniz için teşekkürler.
Мы нашли с тобой, что искали.
Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı! Amına kodumun bedevisi. İn amına kodumun.